Aç.
Sana mı sorduk lan bas açtık diye hemen kızıyorsun. iki dakikada yedi yaşındasın. iki saniyede oldun yedi yaşına geldin. yedi yaşındasın diye artistik taslama bir kere de olsun. Benim sözümü dinle. Kurucu değilsin. Kurucu, kurucu değilsin. Burcusun. Haberin olsun. Sen çık bakayım bir. Sen çık da bir ezil. Baslarınla yenilirim hep. Sensin o kapat diyen. Gelsene kanki. Hadi bakalım görelim.
Ne bakıyorsun dik dik ebenim siktik Antep çocuğu.
Yapma lan yapma yapma. Ee, sana bir şey diyeyim mi? Senin adın neydi?
Niye sordun?
Senin adın neydi diyor. Aa, adın neydi diyor.
Rıfkı ne oldu?
Utku mu?
Evet Utku. Yanlış söyledim bir an. R ile çık.
Utku abi.
Ha söyle.
Bak şimdi ben kulağımı çekeyim.
Hadi bakalım.
Kulağımı kulağımı açtım ya ses böyle geliyor.
Başlayalım hadi.
Dur daha başlama.
Tamam.
Kapışma yapacağız. Aa!
Ne bakıyorsun dik dik ebenim siktik Antep çocuğu. Orospu çocuğu. Bulgur aşıyı ya onun
<laughs>
Anan mı sikildi bacın mı sikildi belli değil. Amına mı girdi bacının amına mı girdi belli değil.
Amını götünü sikerim. Amına oğlu. Amını sikerim ben. Amının oğlu. Amının çöpçüde çıkardı.
Orrrr.
Kapat, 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 kapat.
Sıkıyorsa gel lan, lafla yarışına girelim. Eymen dediğin nedir? Lan adam ol. Küfür etmek istemiyorum lan. Adam, adam, adam olma lan. Adam ol lan. Çıkacak mısın? Bak bası kapadım.
Ben de kapadım.
Tam çıkacak mısın? Bak anlaşalım.
Nasıl çıkacağım?
Çıkacak mısın?
Nerede?
Ee, görüşmeden.
Niye oğlum çıkayım?
Tamam çıkma bakayım.
Basıldık. Basıldım, korkmuyorum bile. Hiç korkmadım.
Kork diyen olmadı ki sana. Korksaydın şimdi olsaydı. Ben sanki çok korktum.
Ben sana basını açayım mı?
Götünü sikeyim.
Bu çocuğu Antep sucuğu gel az kaşıyalım. Sucuk dediğin nedir ki? Senin götüne yapışır, sonra da pişer. Bok bokuna yapışır gider. İki saniyede kazan, kazandım zannedersin. Sonra bizim adamlar gelir seni siker.
Sonra beni, sonra beni ne yaparlar?
Hayır oğlum. O zaman biz
Beni yenemezler.
Ağlıyorsan birazcık sus bence.
bence haklısın yani.
Ağlama lan. Ne ağlaması oğlum? Ben gidiyorum ya. Sıkıldım.
Bir gün sen de kazanırsın orospu.
Orospu dediğin zaten sen oluyorsun.
Sensin.
Sıra sana da. altmış style söyleyelim beraber. altmış style senin ananın bacını.
Senin ananı bacını karını kocanı kumasını beni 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 beni.
Poposuz da biz.
Dağdan gelip bağdaki evini koyuyor. Aman oğlum.
Evet arkadaşlar. Ee, bugünlük bu kadardı. Ee, gördüğünüz gibi e, çocuk çıktı. İki kişiye yapacaktım bugün zaten. Neyse. Video daha da uzun sürmesin. Kanalıma abone ol değilseniz abone olmayı e, ve daha çok like gelmesini e, daha çok e, bas kapışması videosu iz- e, gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.